Bugün sizlere şirketlerin belki de sadece %1'inin başarabildiği bir hikayeden bahsetmek istiyorum. Eksiyle devraldığımız aile şirketimizi nasıl artı ile devam ettirdiğimizin hikayesini anlatmak istiyorum. Genç yaşta yaşadığımız bu deneyimi kendi girişimcilik ve yatırımcılık tecrübemle beraber kendi iş gözlemlerimi aktarmak istiyorum. 2010 yılına geri dönersek eğer, Funika Holding iflas erteleme sürecindeydi. Yani borçları varlıklarından fazlaydı. İkincisi, negatif işletme sermayesine sahipti. En önemlisi ise şirketin kurucusu. Aynı zamanda babamız vefat etmişti ve biz çocuklu olarak kendisiyle hiçbir zaman çalışma fırsatımız olmamıştı. Bugün ise Funika Holding'in pozitif bir nakit akışı ve işletme sermayesi var. 6 sene önce 2014 yılında Denizli'de iflas ertelemeden çıkan ilk firma oldu. En önemlisi ise sürdürülebilir iş ve nakit akışı var. Aslında bunu nasıl başardık anlatmadan önce 2008 yılındaki bir anıdan bahsetmek istiyorum. 2008 yılında Harvard'da inovasyon ve ders alırken rahmetli babamın sormuş olduğu Ar-Ge faaliyetlerine yönelik sorular vardı. Hocanın vermiş olduğu cevaplar hep aynıydı. It depends. Yani cevaplar değişkendir. Aslında o gün anladım ki hayatta tek doğru ve yanlış bir karar yoktu. Doğru da yanlışlar ortam şartlarına göre değişmekteydi. Peki başarı için bir reçete var mıydı? Ben olduğunu düşünmüyorum. Çünkü reçete de değişkenlik gösterebilir. Dolayısıyla ben bugün sizlere kendi bakış açımı ve kendi gözlemlerimle yaşadığımız süreci anlatmak istiyorum. İlk olarak çalışanlarla beraber yaptığımız iş bir SWOT analiziydi. SWOT analizi sizlerin güçlü ve zayıf yanlarınızı fırsatlar ve tehditler karşısında görmenizi sağlayan bir analiz. Sun Tzu eski bir savaş ustası ve diyor ki iyi yanlarınızı kuvvetlendirmektense güçlü yanlarınızı daha da güçlü yapın. Bizim de en güçlü olduğumuz alan boyaneydi. Dolayısıyla o alana tüm kaynaklarımızı birleştirdik. Bir anlamda da küçülerek büyüdük. Bunu yaparken de bazı önemli değerler vardı dediğimiz. En önemlisi insan. Biz 250 kişilik kocaman bir aileyiz ve çalışanlarımızın emeği ve enerjisi çok büyük. Aynı zamanda iyi bir takım olmak çok önemli. Bir kürdanı kırmak kolaydır fakat 10 kürdanı bir araya getirdiğinizde kırmanız pek mümkün değildir. Diğer önemli değer zamandı. Zaman maalesef geri gelmiyor. Dolayısıyla çok kıymetli. Herkesin 7 gün, 24 saat, 365 günü var. Dolayısıyla iyi kullanan öne geçiyor. İşletmeler için de öyle. İşletme için de en büyük maliyet her zaman zaman. Diğer önemli değerlerden bir tanesi yürüttüğümüz paraydı. Çünkü iyi bir nakit akışı hem sizin karlılığınızı hem de önünüzü görmenizi sağlayan bir önemli bir araç.
İyi bir nakit akış planıyla finansal problemleri daha önceden görebilir, ona göre önlemlerinizi alabilirsiniz. Ve tabii ki de en önemli şeylerden bir tanesi aileydi bizim için değerli olan. Ve biz de aile olarak birlik ve sürdürülebilirliğimizi her zaman sağladık. Ve tek ofise geçtik. Tüm aileyle birlikte aynı odada çalışıyoruz. Bu hem karar almalarımızı hızlandırdı hem de aramızdaki iletişimi kuvvetlendirdi. Annem, kardeşim, abim, ben, eşlerimiz hepimiz farklı zorluklar yaşadık. Ve hep birbirimize çok destek olduk. O yüzden eşim ve tüm aileme çok teşekkür ediyorum. Tabii bunları yaparken de şunu unutmadık. İş dünyası aynı zamanda psikolojik bir savaş. Dolayısıyla iç dengemizi korumamız çok önemli. Korku, endişe, stres bizim doğru karar almamızı engelleyebiliyor. Ya da önümüze en iyi fırsatlar gelse bile göremeyebiliyoruz. Peki nedir bunu besleyen şey diye baktığımızda? Aslında stres, sıkıntı ve endişeyi besleyen şey eylemsizlik ama onların en büyük düşmanı da eylem. Dolayısıyla siz eylem geçtiğiniz an itibariyle önünüzde 10 adım bile olsa siz ilk adımı attığınızda yavaş yavaş sıkıntı ve endişelerinizin kaybolduğunu görmeye başlayacaksınız. İş hayatına baktığımız zaman en büyük hataların önemli kısmı dikkatsizlikten geldiğini görüyoruz. İşte kendimde değildim, dalmışım veya dikkatim dağılmış gibi kelimeler gördüğünüz şeyler. Bu gayet normal. Çünkü zihin ya geçmişteki bir anıda ya gelecekteki bir düşüncede ya da hayaldedir. Dolayısıyla içimizdeki sesler de andan kopmamıza bize yardımcı oluyor. Bizim ne yapmamız lazım? Dikkat ve enerjimizi ana, şu ana vermemiz lazım. Çünkü bunu yaptığımız takdirde daha yaratıcıyız, daha üretkeniz, daha verimliyiz. Geleceği bilemeyiz fakat değiştirmek ve şekillendirmek elimizde. Bugün almış olduğumuz kararlar ve davranışlar geleceği değiştirecek. Dolayısıyla biz ruhumuzla, zihnimizle, bedenimizle, her şeyimizle şu anda burada olmamız lazım. Bu çok önemli. O kadar çok olaylara ve düşüncelere iç içe ve onlarla birlikte yaşıyoruz ki bazen kendi hayatımızı bile görmekte ya da karşımıza gelen anları yorumlamakta zorlanabiliyoruz. Dolayısıyla o olay ve anlara aramıza bir boşluk bırakmamız gerekiyor. Boşluk ne kadar çok bir cismin ne olduğunu ancak boşluk bırakarak görebiliriz. Aradaki mesafe ve boşluk hem bizim daha dingin bir şekilde süreci değerlendirmemizi hem de bir enerji yaratılmasına sebep oluyor. Dolayısıyla da olaylara nötr bir şekilde, dingin bir şekilde bakabilmek çok önemli. Korku, endişe, stres, kaygı, bunları bir değneğin bir ucunda düşünürseniz mutluluk, huzur ve diğer sevgi de, neşe de diğer ucunda. Maalesef zihin aynı anda iki duyguyu yaşayamıyor. Ya değneğin bu tarafındasınızdır ya bu tarafında. Bir olay bir insanı mutlu edebilirken diğer insanı mutsuz da edebiliyor. Mesela acılı bir Adana düşünün. Acıyı seven bir insan için müthiş bir mutluluk kaynağı, sevmeyen için ise büyük bir sıkıntı. Dolayısıyla aslında olaylara yaşadığımız hissiyatlar bizim tamamen onlara yüklediğimiz anlam ve bakış açısıyla alakalı. Bir problem ya da zorlukla karşılaştığınızda onlara kocaman gülümseyin. Böylece o size sıkıntı yaratacak şey bir anda mutluluğa dönüşebilir. Kısadan ise Öncelikle paranızı iyi yönetin. İnsanın en değerli şey olduğunu unutmayın. En büyük maliyet zaman. En iyilerle çalışın ve bir zorlukla karşılaştığınız zaman ilk günkü heyecana geri dönün. Enerjinizi hep yüksek tutun. Güçlü taraflarınızı güçlendirmeye devam edin. Yaşadığımız her an her daha iyi var olması için karşımızdalar. Dolayısıyla başımıza gelen her şey için onlara teşekkür edin. Şu an bu deneyim için ben teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.